Herkese merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bu videomuzda arkadaşlar sizlerle birlikte haftanın oyuncularından top açılımı yapıyoruz. Euro iki bin yirminin ilk haftanın oyuncuları gelmişti biliyorsunuz. Lukaku, Alaba, Skriniar ve Jorginho benim hedefimdeki oyuncular abi. Onlardan biri çıkarsa çok sevinirim ama ilk iki tercihimiz Lukaku ve David Alaba. Hadi bakalım. İlk topumuz geliyor. Kaleci geliyor. Tabi bu kaleci penaltıyı kurtarmıştı. Yine de bizim işimize yaramaz. Radesi. Hadi bakalım ikinci topumuzda Lukaku'ya tıklayalım. Sonra Alaba'ya. Tamamdır, basıyoruz abi. Hadi basıyoruz abi. Lukaku doksan yedilik. Zaten arkadaşlar P E S'in haftanın oyuncularından sol ayak. Belçika üstelik. Evet. Romelu Lukaku. doksan yedilik santrafor. Çok iyi oldu. Romelu Lukaku. Abi zaten P E S'teki en iyi öne çıkan oyuncuların santraforlarından, bakın öne çıkan oyuncular diyorum. Efsane ikon falan demiyorum. Öne çıkan oyunculardan en iyi santraforların üç tanesinden biri Lukaku. P E S'te öyle yani. Benim için de öyle. İlk sırada Mbappe, sonra Lewandowski, sonra Lukaku. Lukaku varsa oynatın abi. Hadi be, son toptan da bir David Alaba'yı alırız Konami. Ya kim arkadaş bu ya? Kim bu ya? Geçelim. Aa, Patrick Schick geldi. Patrick Schick arkadaşlar. Yani orta sahadan golü vardır. Euro iki bin yirmide orta sahadan gol attı Patrick Schick. Yani bu da Euro iki bin yirminin en iyi golü olur. Muhtemelen. Lukaku zaten başka bir yetenek. doksan yedilik Lukaku. Siz özelliklerine bakarsınız arkadaşlar. Şöyle zaten anlatmaya gerek yok bu oyuncuyu. Çok çok iyi. Lukaku varsa oynatın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Pusuda olun. Çok iyi videolar gelecek. Hoşça kalın. Bay bay.